Sevgili gençler, dersimize hoş geldiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Üslü sayılarla ilgili bu çalışmamızın dokuzuncu sınıf ve üniversite sınavlarına hazırlanan öğrencilerimiz için çok yararlı olacağını düşünüyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Verilen ifadeye göre diyor, x kare eksi y kare kaçtır diyor. Sevgili gençler, dikkat edelim burada. Birinci ifade iki üzeri x artı y eşittir üç üzeri bir bölü y ise her iki tarafın y'ninci kuvvetini alacak olursak iki üzeri y kare artı xy eşittir üç olur. Benzer şekilde iki üzeri x artı y eşittir altı üzeri bir bölü x ise sevgili gençler, her iki tarafın x'inci kuvvetini alacak olursak iki üzeri x kare artı xy eşittir altı olur. Bizden dikkat edelim. X kare eksi y kareyi soruyor. Ee, ikinci ifadeyi yani şöyle iki üzeri x kare artı xy eşittir altı ifadesi iki üzeri e, y kare artı xy eşittir üç. Bunları taraf tarafa bölelim sevgili gençler. Bakın bu durumda tabanlar aynı olduğu için üstler farkını alacağız. Burası iki üzeri x artı y'ler birbirini götürür. iki üzeri x kare eksi y kare, altıyı üçe, üçe bölersek iki olur. iki üzeri bir burası bak sevgili gençler. Tabanlar aynı, üstler eşit olacak. X kare eksi y kare eşittir bir bulunur. Doğru cevabımız Adana'dır. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Olduğuna göre x kaçtır diyor. Dikkat edelim sevgili gençler. bir, iki, üç, dört tane ne var burada? dört tane on sekiz üzeri x. Aşağıda ise bakın iki tane dokuz üzeri x var. Eşittir otuz iki. Buradan dörde ve iki ile sadeleştirirsek burası iki olur. iki ile böldük, ikiye böldük. Burası da on altı olur. Bu durumda sevgili gençler on sekizi de iki üzeri x çarpı dokuz üzeri x bölü dokuz üzeri x eşittir on altı yazabiliriz. dokuz üzeri x'ler birbirini götürdü. iki üzeri x eşittir on altı, o da eşittir iki üzeri dört. Tabanlar aynı olduğundan dolayı üstler birbirine eşit olacak. X eşittir dört olarak bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır.
Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. A sıfırdan büyük diyor. E, kıymetli gençler, bu ifadeyi şöyle taraf tarafa bakınız. E, bu böyleyse taraf tarafa çarpalım bunu. Şurasını A üzeri x, A üzeri y eşittir dokuz. E, A üzeri x eşittir on altı çarpı A üzeri y. Taraf tarafa çarptığımızı düşünelim sevgili gençler. A üzeri y'ler birbirini götürür. Burası ise bakın tabanlar aynı, üstler toplanacak. A üzeri iki x eşitliğin diğer tarafında dokuz çarpı on altı olur. Bu üçün karesi. Burası da sevgili gençler bakın A üzeri x'in karesi. Burası da üç çarpı dördün karesi olur. E, kareler eşit, bakın bunlar birbirini götürür. Buradan A üzeri x eşittir üç kere dört on iki olarak bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Dördüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Çok güzel bir soru. Bakın pay kısmını aynen bırakalım. A üzeri n artı B üzerine. Kuvveti bakın sevgili gençler ikinin ve A'nın üzerine, burada da ikinin ve B'nin üzerine diyeceğiz. Burası iki üzeri n olur. iki üzeri n parantezine alırsam A üzeri n artı B üzeri n ifademiz oluşur. Eşittir sekiz. Şu ifadeler birbirini götürecektir. Buna göre sevgili gençler bir bölü iki üzeri n eşittir sekiz. E, bu da iki üzeri eksi n eşittir iki üzeri üç olur. Tabanlar aynı ise üstler eşittir. Eksi n eşittir üç ise n eşittir eksi üç olarak bulunur. Doğru cevabımız Bursa'dır. Beşinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Eşitliğini sağlayan x değerlerinin çarpımı nedir diyor. Kıymetli gençler, kuvvetimiz çift olduğundan dolayı tabanlar birbirine eşit veya birisi, yani herhangi birisi diğerinin eksilisine eşit olacaktır. Eksi x artı beş, bu eşitlikleri yazabiliriz. Buradan x'i bulacak olursak x'i bu tarafa gönderelim. İki taneden bir tane çıkarsa bir kalır. Eksi biri eksi beşin yanına gönderip toplayacak olursak sonra eksi dört olur. Eksi x'i iki x'in yanına gönderecek olursak üç x. Eksi biri beşin yanına gönderelim. altı olur. Her iki tarafı üçe bölecek olursak x eşittir iki olur. X'in birinci değeri bu. İkinci değeri bu. Çarpımları soruyor. x bir çarpı x iki. Eksi dört ile ikiyi çarpacak olursak eksi sekiz olup doğru cevabımız Bursa'dır.
Altıncı sorumuza bakalım sevgili gençler birlikte. Bakınız şu ifadeyi yukarıya geçirecek olursak şöyle, şuraya çözelim bunu. Burası iki üzeri a eksi bir artı üç tane iki üzeri a eksi bir olur. Burası da sevgili gençler bir bölü sekiz, bir bölü sekiz demek. bir bölü sekizin karesi. Bu da iki üzeri eksi altı olur. Buradan dikkat edelim. dört tane iki üzeri a eksi bir var. Yani şöyle dört tane iki üzeri a eksi bir, iki üzeri eksi altı. Burası sevgili gençler iki üzeri ikiden toplayacak olursak a artı bir, iki üzeri eksi altı. Tabanlara aynısı üstler eşittir. Yani şuraya iki üzeri iki yazdık. Bunu da topladık. A artı bir eşittir eksi altı. bir eksi altının yanına gönderecek olursak a eksi altıdan bir çıkarsa eksi yedi olup doğru cevabımız Adana olur. Yedinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Bizden istenen yüz sekiz üzeri a'nın x ve y türünden eşitliğindedir diyor. Sevgili gençler yüz sekizi otuz altı çarpı üç şeklinde yazabiliriz. Bu da sevgili gençler bakın altının karesinin üç üzeri a şeklinde dağıtalım. Burası altının karesi olduğu için. Burası eşittir sevgili gençler altı, altı üzeri a'nın karesi üç üzeri a, bakın sevgili gençler üç üzeri a şuradan şöyle e, altı üzeri a eşittir y. Bu da iki üzeri a üç üzeri a eşittir y yazarız. iki üzeri a'nın değeri x'ti. X çarpı üç üzeri a eşittir y. Her iki tarafı x'e bölecek olursak üç üzeri a eşittir y bölü x'tir. Dolayısıyla üç üzeri a'nın yerine bak şurada üç üzeri a oldu. Burası eşittir üç, altı üzeri a y'dir. Burası y kare. üç üzeri a da y bölü x'tir. Y bölü x. Y kare ile y bölü x'i çarpacak olursak sevgili gençler y küp bölü x olur sonucumuz. Doğru cevabımız Denizli olarak bulunur.
Sekizinci sorumuza bakın sevgili gençler, biraz dikkat edelim. Tabanlar birbirinden farklı. Şöyle düzenleyelim bunu. Bunu iki üzeri ikiden bunu çarpacak olursak iki üzeri eksi dört bin, dört bin eksi iki üzeri, bunu iki ile çarpacak olursak sevgili gençler eksi üç bin dokuz yüz doksan altı yapar. Payda da ise sevgili gençler iki üzeri eksi dört bin bir artı, dikkat edin birisi artı birisi eksi. Burası da iki üzeri eksi üç bin dokuz yüz doksan dokuz. Sevgili gençler, bu işlemin, yani şuraya aslında P desek, bu P değerinin, yani isimlendirdiğimiz P değerinin pay ve paydasını iki üzeri dört bin bir ile çarpalım. iki üzeri dört bin bir ile çarparsak bakın dört bin bir çarpı iki üzeri eksi dört bin eksi iki üzeri dört bin bir çarpı iki üzeri eksi üç bin dokuz yüz doksan dokuz. E, burasını da çarpacak olursak sevgili gençler gösterelim. iki bin dört bin bir çarpı iki bin iki üzeri eksi dört bin bir artı iki üzeri dört bin bir çarpı iki üzeri eksi üç bin dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi sevgili gençler oluşan sayılara bakalım. Tabanları aynı ise üstler toplanır. E, burasını toplarsak sevgili gençler burası iki olur. iki üzeri birden. Burası eksi e, doksan altı olacaktı burası. Burası beş olur. Yani iki üzeri beş. Burası sevgili gençler bir olur artı. Şurası da iki üzeri iki olur. Yukarıda sevgili gençler bakın iki eksi otuz iki, aşağıda ise bir artı dört olur. Sevgili gençler bu durumda P eşittir eksi otuz bölü beş, o da eşittir. Eksi otuz beşe bölsek eksi altı olup doğru cevabımız Bursa'dır. Dokuzuncu sorumuza bakalım sevgili gençler. İfadesinin eşiti nedir diyor. Dikkat edelim, buradaki altı eksi etki yapmayacak. Burası eksi. Bu tek kuvvet buraya eksi yapmayacak. Bu tek kuvvet buraya da eksi yapmayacak. Yani bizim ifademizde, şu ifademizde sevgili gençler üç tane eksi var. Dolayısıyla başta eksi olacak.
Üstleri toplayalım. Tabanı A. Bakın altı, beş daha on bir. Eksi dokuz yani on bir eksi dokuz olup sonuç olarak eksi A kare olur. Doğru cevabımız Adana'dır. onuncu sorumuza bakalım sevgili gençler. İfadesi aşağıdakilerden hangisi eşittir diyor. Eksi iki çift olduğundan dolayı bu eksiği artı yapacak. Yani şöyle x üzeri eksi üç ile eksi iki çarparsak altı. Bu eksi iki buna etki yapmaz sevgili gençler. Eksi iki x. Buradaki eksi üç buna etki yapmaz. Eksi şu şekilde yazabiliriz. Bakın iki tane eksi var. Artı olacak. X üzeri. Üstleri toplayalım. altı, dört, bir yapar. Yani sonuç x. Doğru cevabımız zaten. on birinci sorumuz öncüllü soru. Eşitliklerden hangileri daima doğrudur diyor. Sevgili gençler, tabanları aynıysa üstler toplanır. Bu yanlış. Ee, iki üzeri m eksi n. Bakın tabanları aynıysa üstler farkı alınır. Yani iki üzeri m eksi n olur. Bu doğrudur. Ee, üç üzeri x artı y. üç üzeri x artı üç üzeri x olmaz. Yanlış. Yani şöyledir bu. üç üzeri x artı y üç üzeri x çarpı üç üzeri y demektir. Dolayısıyla bu yanlıştır. iki üzeri x artı y iki üzeri x çarpı iki üzeri y demektir. Bu doğru. Dolayısıyla iki ve üçüncü öncüllerimiz doğru olup iki ve üç nerede? Pardon, iki ve dört Adana seçeneğimiz doğru olarak verilmiştir. Bu dersimizin son sorusuna bakalım sevgili gençler. Verilen ifadeye göre diyor iki üzeri x işleminin sonucu kaç basamaklıdır diyor. Sevgili gençler bakınız, e, burası böyle ise iki üzeri x bölü iki üzeri on dört eşittir. Burası beşin karesinin beşinin karesinin sekizinci kuvveti, yani beş üzeri kuvvet çarpılırsa on altı olur. Buradan iki üzeri on dördü beş üzeri on altının yanına gönderelim. iki üzeri x eşittir. beş üzeri iki çarpı beş üzeri on dört çarpı iki üzeri on dört diye parçalayabiliriz. Şu ifadeye bakalım lütfen. Üstleri eşit, tabanlar farklı. Dolayısıyla sevgili gençler iki üzeri x eşittir. Şurası yirmi beş çarpı, burası da tabanlar çarpalım. iki kere beş on, on üzeri on dört olur. Dikkat edelim, burada on dört tane sıfır var. on dört tane sıfır var. on dört tane sıfır var. on beş, on altı basamaklı bir sayı elde etmiş oluruz. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.